Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Kaario nokta net'i tanıtacağım. Burası lobi. Buradan işte günlük ödülleri gidebilirsiniz. Buradan Instagram var. Kozmetikler bedava, istediğinizi yapabilirsiniz. Burada Discord var, Discord'a gidebilirsiniz. Sıralamalar var. Adresi tıkladığınızda gidiyorsunuz. Burada market var, coinlerinizle V I P alabiliyorsunuz bir haftalığına. Burada işte Players var, Bed var, Stony, Box, Survival, Creative, P V P, Daire ve Love yükseliyor var. Ben size bu, e, şimdi Survival'ı tanıtacağım. Burası Survival. Buradan başlıyorsunuz. İşte burada bilgi var. Merak ettiklerinize bakabilirsiniz. Burada oy sistemi var. E, slash vote deyip yap-, bakabilirsiniz ve vote verebilirsiniz. Burada rütbeler var. Rütbe alabilirsiniz. Baron en son, e, Arşidük en fazladır. Kaptan özellikle en önemlisidir. Buradan kaptana gelip istediğiniz dünyaya gelebilirsiniz. Onun dışında V I P'seniz End ve Nether dünyasına gidebilirsiniz. Buradan sıralamalara, buradan V I P bilgilere bakabilirsiniz. Buradan sıralamalara bakabilirsiniz. Buradan görevlerinize bakabilirsiniz. Siz görevleri yaparsanız size coin ve para verir. Burada, e, V I P, V I P'lere özel çalışma masası, büyü masası ve e, diğer V I P özel büyü masası bulunur. Burada büyücü var, altınlarınızla takas yapabilirsiniz. Demirci var, hemen demir eş, e, hemen madenlerinizi pişir, pişirebilirsiniz. Burada aşçı var, yemeklerinizi pişirebilirsiniz. Burada kelime oyunu var. E, kelime oyunlarını kazanırsanız, e, o coinlerle birlikte buradan işte eşyalar alabilirsiniz. Burada tamirci var, eşyalarınızı tamir edebilirsiniz. Burada taşlar var, kırdığınızda size para verir. En azı bu veriyor, en çoğu bu veriyor. Eğer ki belirli bir can götürürseniz size iki tane netherite külçesi garanti. Burada boss var. Boss doğduğunda buradan boss'u keserek hemen şey yaparsınız. Kestiğinizde, kestiğinizde size boss kasası veriyor ve boss kasasından O P eşyalar çıkartabilirsiniz. Bu Duke boss en son seviye boss'tur ve aralarından en güçlüsüdür. Kesmesi zordur. Şu an, e, son evrede boss. Çok zorlu bir savaş. Zorlu bir savaş olmasının nedeni boss her dakikada bir kendi canını yenileyebiliyor olması. Bu sürümde, e, bu sürümde gürz olduğu için bu küçük moblara gürz vurabilirsiniz. Az önce bir tane agımızın yaptığı gibi.
Spawn komutuyla hemen buraya tekrardan gelebilirsiniz. Burada kitler var. Kitinizi alabilirsiniz. Menü var. Burada kasa anahtarı var. Kasa anahtarı alabiliyorsunuz. Burada site market var. Markete götürüyor sizi sitenin. Burada işte kasalar var. Kasalardan aldığınız şeyleri e, açabilirsiniz. Burada bölgeler var. Burada spawn'daki bölgelerin hepsine gitmemize yardım ediyor. Burada depo var. Sanal sandık. Burada oyuncu market var. Diğerlerinin onlarına bakabilirsiniz. Burada işte claim'ler var. Buradan claim'lere bakabilirsiniz. Burada sipariş var. Burada ayarlar var. Ayarlarınızı yapabilirsiniz. Burada çiftlik var. E, çiftlikten işte aşağıdaki e, mobları keserek satıp para kazanabilirsiniz. Burada arena var. Aşağı atlayıp e, savaşıp savaşabilirsiniz. Burada düello var. İstediğiniz oyuncuya düel atıp e, sonra da ölümüne bir savaş yapabilirsiniz. Onun dışında bu survival yerinde pek bir şey yoktur. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi sizinle beraber e, boss'u kestim ben. Buradan hem kasa anahtarlarını da tanıtmış olurum. Bu karayol kasası e, içinden netherite set çıkartabilirsiniz neredeyse. Ki bana elmas çıktı. Etkinlik var. Etkinliğe katıldığınızda size e, ona göre eşyalar verir. En iyisi de boss kasası. Boss kasasından koruma beş, koruma beş set çıkartabilirsiniz. Hem de O P balta, kazma ve e, kılıç seti de çıkartabilirsiniz. Özellikle mercimek çorbası diye bir şey vardır. Bu size savaşta yardımcı olur. Ve bana, evet, çok şanslıyım. Ganimet dört, keskinlik altı kılıç. İşte bu e, en O P kılıçtır. Bu e, sunucudaki en güçlü kılıç budur.
Hayır.